Sevgili takipçilerim ve izleyenler, yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz. Kışa hazırlanmaya devam ediyoruz. Bunun için üç sebze ekeceğiz birlikte arkadaşlar. Evet, sepetimde bugün neler var? Bakıyoruz. Evet, bugün semizotuyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Semizotunu biz taze tüketmeyi çok seviyoruz. Yemeği oluyor, salataları, salataları oluyor ve e, aşağıda da ya da yanda gördüğünüz üzere e, faydalarını ve içeriğini zaten e, görüyorsunuz şu anda. Bunun için toprağımı hazırladım. Saksılarım şu anda dolu. Büyük saksılarım. Tabii ki bunlar kışa kadar e, hasat edilecek. Domateslerim duruyor. İki tane saksı domatesim var. Bir tane saksı biberim var. E, bir tane de saksı, kocaman saksı salatalığım var. Onlar tabii boşalmadan şimdiden küçük saksılara e, fide olarak e, tohumları e, tohumları ekip fide olarak yetiştirmeye karar verdim. Böyle küçük saksılarım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunları dolduruyorum. Evet, tohumlar böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler deneyimliyor musunuz? Bahçe işleri ne yapıyorsunuz Ağustos ayında? Çok merak ediyorum. Neler ekiyorsunuz?
Bizim Almanya'da şu anda ekilebilecek olanlar bunlar. Hangi ülkelerden izliyorsunuz acaba? Çok merak ediyorum. Ve sizler de bu bahçe işleriyle uğraşıyor musunuz? Ya da hayallerinizde var mı? Daha doğrusu benim de tabii ki bu balkon bahçede ilk e, deneyimlerimi yapıyorum şu anda. Bahçecilikle ilgili. İnşallah bir gün daha büyük bir bahçem olur. Yani şu anda balkonum <laughs> var, küçük bahçem varmış gibi konuştum ama yani bir bahçem olur ve daha fazla ekip biçerim inşallah. Evet arkadaşlar, bunu da hallettik. Suyunu verelim şimdi. Tohumların can sularını verdim. Şimdi sepetime bakıyorum. İkinci sebze olarak karşıma ıspanak çıkıyor arkadaşlar. Ispanağın faydalarını da şu anda ekranda e, gösteriyorum. E, nelere faydalı olduğunu ve neler içerdiğini daha doğrusu görüyorsunuz şu anda arkadaşlar. Ve gelelim sepetteki üçüncü sebzemize arkadaşlar. Olmazsa olmaz kışın pancar tüketmeyi ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Pancar çok faydalı bir sebze. Ee, şu anda içeriğini görüyorsunuz ekranda. Nelere faydalı olduğunu da saymakla bitmez tabii ki. Ee, bağışıklığı yükselten bir etkisi var tabii ki. Kansere karşı da e, direncimizi arttırıyor böylelikle de. Ve bunu mutlaka e, kışın tüketiyoruz. Onun için de ekmek istedim. E, Ağustos'ta da pancarın ekildiğini birçok kaynakta okudum. Onun için ben de şimdi deneyeceğim. Pancarın tohumu böyle arkadaşlar. Şimdi bu saksıları tercih ediyorum şimdi de fidelerin oluşması için.
Harika. Arkadaşlar, evet, bugünkü e, ekim, ekin işlerimi de hallettim. Semizotu ektik. Ön sıradakiler semizotu, orta sıradakiler ıspanak ve arka sıradakiler pancar. Sağlıcakla büyüsünler inşallah ve e, videoların devamında da e, büyük saksılara aktardığımızı da inşallah aşama aşama e, tekrar görü- görüyor olacaksınız. Takipte kalın arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. E, yeni videolarla, yeni ekinlerle yine birlikte olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.